Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün Adnan Oktar ya da Adnan Hoca ile ilgili önemli bilgiler aktaracağım. Malumunuz Adnan Oktar yargı sürecinde yargılanıyor. Tabii biz Adnan Oktar hakkında bugün peşin bir hüküm vermeyeceğiz. Sadece Adnan Oktar ve örgütünün soruşturmasını yapan ekipten aldığımız bilgileri paylaşacağım. Bu itibarla yargı sonuçlanana kadar kimseyi peşinen suçlu ilan etmiyoruz. Bunu evrensel hukuk kuralı olarak ortaya koyalım ve hemen soralım. Adnan Oktar'ın kedicikleri var. Sahi bu kedicikler birdenbire eskilerin ifadesiyle nasıl zuhur etti? Nereden ortaya çıktı? Öyle ya, iri memeli, güzel kalçalı hanımlar boy gösterdi. Adnan Oktar'ın televizyonunda, sosyal medyada ve diğer yayın organlarında Adnan Hoca'nın kedicikleri pek çok erkeğin iştahını kabarttı. Doğrusu, peki bunun perde arkası nedir? Bu bir proje. Peki bu projenin amacı nedir diye sorarsanız şudur sevgili seyirciler, işte yapılan soruşturmalar ve devam eden kovuşturma bu projeyi ortaya çıkarır inşallah. Adnan Oktar malumunuz 1985'ten beri İslam'ın başına musallat olan emperyal figürlerden biri. Evet, Müslümanlığı başka başka biçimlerde sunan şeyh kılıklı bir figür Adnan Oktar. Dönem dönem ayrı ayrı şekillere giriyor. İşte son olarak Adnan Oktar'ı kedicikleriyle dans, ki ben onu yazılarımda porno İslam'ı, meme İslam'ı Adnan Oktar'ın Müslümanlığı demiş idim. Adnan Oktar beni mahkemeye de verdi. Benim yazdığım Türklüğün ve İslam'ın Katilleri kitabımda Adnan Oktar'ı hedef aldığım için mahkemelik olduk ama beraat ettim. İşte bu Adnan Oktar son dönem o alımlı güzel kadınlar ile Türk kamuoyunun önüne çıktı. Perde arkası şudur. Adnan Oktar'ın, yine iddia kabiliğinde aktarıyorum, bu kedicikleri pek çok etkin, yetkin, önemli, ünlü ismi etkisi altına alabilme için kullandığı yönünde bilgiler var. Nasıl kullandığı diye sorarsanız bu isimlerin Adnan Oktar adına pek çok kişiyi ziyaret ettiği, türlü amaçlarla ziyaret ettiği, tabii bu ziyaret süreçlerinde önemli devlette, iş dünyasında, medyada ve etkin, yetkin olan pek çok çevrede Bu kediciklerin erkekler ile yakınlaştığı, cinsel ilişkiye girdiği ve bütün bu cinsel ilişkilerin kaydedildiği iddiaları var. Nasıl mı oluyor? Bu yetiştirilen kedicikler çantalarındaki o görüntüleme cihazlarını beraber olmadan önce partnerleri ile bir şekilde odanın, mekanın bir tarafına monte ediyorlar ve o şekilde o ilişkinin görüntülerini kayda alıyorlar. Bu görüntüler ile o isimler, o ünlüler Adnan Oktar'ın rehini konumuna geliyormuş. Bunlar elbette kanıta muhtaç. Yargı safhasında tekrar tekrar söylüyorum. İddia kabiliğinde ama uçuk değil. Neye dayanarak söylüyorum? Bakın önce Cübbeli Ahmet, ki ben Cübbeli Ahmet'ten de hoşlanmam. Cübbeli Ahmet benim hakkımda da ileri geri konuşuyor videolarında. Beni hedef alıyor. Ben de onu hedef alırım. O da Adnan Oktar kadar İslam için, inanç için, iman için tehlikeli birisi. Öylesine ki efendim yakmayan kefen icat edecek kadar paraya tapan bir meczup. Ama bu Cübbeli'nin başına gelen bir olay var. Onu da aktarmadan geçemeyeceğim. Malum Cübbeli birkaç yıl önce tutuklanmış, cezaevine girmişti. Gerekçesi belli. Bir porno kaset olayı, cinsel istismar olayı var idi. Bir kadınla beraberliği. İlginçtir, Adnan Oktar o porno görüntüleriyle alakalı olarak aynen şu ifadeleri kullanmıştı ki bunlar internette var, arşivlerde var, pek çok gazetede, haber portalında Adnan Oktar'ın bu demeci çıktı. Bakın Adnan Oktar o Cübbeli'nin görüntüleriyle alakalı olarak neler söylüyor. İnsan o görüntülerden tiksiniyor. Çok net. Tam anlamıyla porno. İnkar edilebilecek bir yönü yok. Biz teknik olarak incelettik. Görüntüler gerçek. Zaten o görüntülerdeki insanlar tanıdık. Kadın çekildiğini biliyor ve adeta poz veriyor. Bunu Adnan Oktar söylüyor. Peki Adnan Oktar'a sormak istiyorum. Bre adam, sen oradaki insanlara tanıdık diyorsun. Nereden tanıyorsun? Bir. İki, bu görüntülerin olup olmadığının hakemi sen misin? Sen neden demeci veriyorsun? Neden o kasetin porno olup olmadığını inceletiyorsun ve bunu kamuoyuna açıklıyorsun? Yoksa Yoksa Cübbeli'ye gönderilen o kadın da senin kediciklerinden biri mi? Böyle bir şey olabilir mi? Şuradan hareketle söyleyeyim. Cübbeli ile Adnan Oktar, Cübbeli ile Fethullah Gülen tarikatlar, cemaatler arası savaştan ötürü bir ara gerilmiş idi. Malum Türkiye'deki hiçbir cemaat birbirini sevmez. Hepsi birbirinden nefret eder. Dolayısıyla Cübbeli ile FETÖ, Cübbeli ile Adnan Oktar arasında bu tür ayrılıklar vardı. Bu ayrılıklar bağlamında Cübbeli zaman zaman Adnan Hoca'yı ve Fethullah'ı hedef almıştı. Deniliyor ki FETÖ Adnan Oktar'ı kullanarak ve Adnan Oktar da kendi intikamını almak için bu operasyonun içinde olmuş Adnan Oktar ve kediciklerinden birini göndermiş. Bunlar iddia. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Ortada bir porno kaset var ve Adnan Oktar diyor ki oradakiler tanıdık. O kasetleri incelettim. Teknik olarak kasetler doğru. Kasetler hakikaten vakıa. Olay yargıya yansıdı, medyada görüntüler yayınlandı. Bunu dikkatlerinize sunalım. İkinci olay, kendi tanıklıklarıma gelelim. Yani kediciklerin av peşinde koşmaları, ünlü, önemli, yetkin siyasileri, bakanları, efendim milletvekillerini, yargıçları, savcıları, hakimleri, baro başkanlarını, gazetecileri ve başka başka etkin yetkin isimleri rehin alma noktasında kediciklerin yaptığı işler. Bakın bir anekdotum var. Sene AKP daha kurulmadan önceydi. 2000'li yılların başları. Ben o zaman Aydın Doğan'ın Posta Gazetesi Ankara temsilcisi ve yazarıyım. Bir gün bir telefon, randevu. Profesör Doktor Tevfik Ertüz'ün adına aradılar. Tevfik Bey benim arkadaşımdı. Doğru Yol Partisi Genel Başkan Yardımcısı, milletvekiliydi. Arayan eşi idi. Ceyda Ertüz'ün bir hanımla beraber geldi. Adnan Hoca adına ziyaret etmiş beni. Adnan Hoca seninle tanışmak istiyor. Senin geçmişini biliyor. İşte sahada bir isimsin. Seninle tanışmak istiyor dedi. Ben de hayır dedim. Bakın sizinle görüştüm. Sırf Tevfik Ertüz'ünün hatırına binaen, ama asla Adnan Oktar ile benim işim olmaz. Adnan Oktar karanlık bir adamdır. İslam'ı, dini kullanan bir meczuptur. Emperyal bir görevlidir dedim ve geri gönderdim bu hanımefendiyi. Aradan yıllar yıllar geçti. Bu sefer başka birilerini yine araya soktular. Evet, ve yine iki hanım geldi. Farklı hanımlar bunlar. Yeni Çağ Gazetesi Ankara temsilcisiyim. Büroma geldiler. O büromda bu iki hanımefendi bana Şunu söylediler: Adnan hocam seni Çırağan Otel'deki İstanbul'da iftara davet ediyor. Çırağan Otel'de size suite daire ayırttı. İki akşam Adnan hocamızın misafiri olacaksınız. Bir günde Adnan hocamızla beraber Boğaz'da yat gezisine çıkacaksınız. Adnan hocamız sizinle sohbet etmek istiyor dedi. Uçak biletlerinizi de hemen alacağız dedi. Onlara aynı cevabı verdim. Dedim ki hayır kardeşim, ben Adnan Hoca'yı karanlık buluyorum. Ben Adnan Hoca'yı dinimiz için, İslam için tehlikeli buluyorum. Emperyal görevli olarak görüyorum. İftarına gelmem, misafirliğini kabul etmem, yat gezisine hayır diyorum dedim. Hatta bana yine ısrarla ve inatla ya ne olur bari Türk İslam ekseninde bir televizyon kanalı kuracağız. Ona bir başarılar dileyin dedi. Ben de ayaküstü eğer Türk İslam kanalı olacaksa, Türk İslam medeniyetine, kültürüne hizmet edecekseniz başarılar diliyorum dedim, ayaküstü gönderdim. Yani bunu niye anlattım? Adnan Hoca'nın bu tür pek çok isme, pek çok kişiye ama kedicik ama başka türlü hanımları gönderdiği vakıa. Bana gelenler kedicikti diyemem ama pek çok isme kedicik gönderildiğini biliyorum. Onun altını çizeyim. Bu kediciklerin işte gittikleri erkekleri, makam sahibi isimleri etkiledikleri, başka yerlerde buluştukları, bu buluşma sonralarında işte cinsel beraberlikleri olduğu ve bunları görüntülü olarak kaydettikleri herkesin dilinde. Bakın bu olayı, bu bana yapılan ziyaret sonrasında hiç unutmuyorum Serdar Öztürk. Kimdir Serdar Öztürk? Ergenekon'da yargılanan kahramanlardan biridir. O bana avukatını gönderdi. Serdar Öztürk hapisteydi. Aman Sabahattin Bey dedi, bu kadınlar bize de geldi. Bizim odamıza dinleme cihazları yerleştirdiler. Bunlar komplocu, Fethullah'ın aparatları bunlar. Fethullahçılar bunları kullanıyor. İşte kimi dinleme cihazı yerleştirme olayında, kimi de seks yaparak tehdit etme noktasında bu gibilere dikkatli olun dedi. Ben hemen büromu arattım. Ertesi gün bunu köşemde, Yeni Çağ'daki köşemde yazdım ve böyle bir halin söz konusu olduğunu söyledim. Şuraya gelmek istiyorum. Yani bu Adnan Hoca'nın kediciklerinin bu tür işler yaptığı, insanları kayda aldıkları vakıa, Fethullah ile beraber hareket ettikleri vakıa, ikisi de emperyal figür. CIA'nin bunlar maşaları. Adnan Hoca'yı biliyorsunuz, gidin internette göreceksiniz. Siyonist liderlerle fotoğrafları var. Mason önderleriyle, İsraillilerle ve CIA mensupları ile birebir görüntüleri var. Hahamlarla görüntüleri var. Bunları ben uyduruyor değilim.
Dolayısıyla bunlar FETÖ'nün başka bir versiyonu. Türkiye'deki zaten siyasal cemaatlerin %80'i dış dinamiklerin, emperyal örgütlerin, istihbarat birimlerinin kontrolünde. Benim cemaatlere isyanım bundan dolayı, onun için cemaatleri ben kanser olarak görüyorum. Görüyor musunuz sevgili seyirciler? İslam'ı ne hale getirdiler, ne rezil duruma getirdiler. Birisi Darül Harp diyerek hırsızlık yapıyor, hırsızlığına Allah'ı ortak ediyor. Diğeri seksi, kadını, şantajı, tehdidi İslam ile ambalajlıyor. CIA, Mossad köpekliğini din ile örtüyor. İşte onun için diyorum Mustafa Kemal'in bu ülkeye yaptığı sayısız hizmetlerden biri tekke ve zaviyeleri kaldırması. Dolayısıyla İslam'ı iğdiş eden bu insanları hep beraber karşımıza alıp mücadele etmemiz gerekiyor. Bir bilgi daha sunayım size. İktidarın, AKP'nin Adnan Hoca'ya aslında karşı çıkması pek çok ismi rehin almasındanmış. Yani bir sene, 3 sene, 5 sene değil, yıllarca Adnan Hoca'ya susan, göz yuman, hatta belli noktalarda destek veren iktidar, meğer mensupları, yakınları, pek çok bürokrat Adnan Hoca'nın kedicikleri tarafından rehin alındığı için harekete geçmiş. Keşke İslam'a zarar verdiği için harekete geçilse. Belki o da vardır. Söylendi ama daha önce de neredeydiler? Benim gibiler yıllarca bu iblislerle mücadele ederken bunlar neredeydiler? Bunun altını çiziyorum ve devam ediyorum. Son bir şey, Tayyip Erdoğan bu Adnan Hoca'nın yatındaymış. Ben o yata binmedim. Davet edildim, binmedim. Tayyip Erdoğan bindi mi, binmedi mi bilmiyorum ama Adnan Hoca dedi ki bizim yat gezimize katıldı. Sayın Erdoğan, açıklayın, o yata bindiniz mi? Adnan Oktar bilinen bir meczup, emperyal bir görevli. Siz böyle biriyle nasıl yat gezisine çıkarsınız? Aklım almıyor. İşte dincilerin, İslamcıların Türkiye'deki fotoğrafı bu. Kimin eli kimin cebinde belli değil. İşte daha düne kadar bu AKP'nin yarısından çoğu FETÖ ile el ele omuz omuzaydı. Pek çok AKP'li bu Adnan Hoca'nın kayığındaydı. Sadece bunlar değil, işte menzilcilerden tutup diğer nurcu gruplara kadar, ışıkçılara kadar pek çok cemaat ile hala el ele omuz omuza, gönül gönüle. Bizi izlemeye devam edin.